Bölgenize geldik. Hayır mı? Şöyle ben geçeyim şuraya. Merhabalar, kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Evet. Sağ ol. Nasılsın? İyi misin?
Direkt var arkadaşlar.
Sağ ol.
Ben alıyorum.
Sayın Başkanım.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Kendisinin varlığı yeter. Diline sağlık.
Hayırlı işler.
Tamam. Başkanım.
Çek bakalım.
Alıyorum başkanım.
Yakışıklıyla.
Abdurrahman Başkan, siz de alıyorum.
İyi mi? İyi, aman iyi olsun. Evet, sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Alışverişe çıktım.
Hala uzak kalın, uzak kalın.
Pahalı. Hayat pahalı. Bu maaşlarla geçim olmuyor. Emekli maaşları düşük. Hakikaten bu işin içinden nasıl çıkacak bu vatandaş? İnşallah iktidar değişikliği olur da yeni bir iktidar gelir. Bu fakirin fukaranın bu yoksuluna da bir çare olur. Nasıl biz belediyelerde çözüm üretiyorsak inşallah iktidarda da. İnşallah. İnşallah. Hadi bereketli olsun.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Esma Başkanım.
Nerede başka çocuklar? Pahalı diyor. Az önce bir bacımla konuştum, bir şeyler almış. Çalışıyorum diyor, asgari ücret geçinemiyorum diyor. Nasıl geçinecek bu?
Biz de bizimki emeklidir vallahi.
Emekliler daha
Emek, her şeye muhtacız biz yani. Bu kadar şey gelmiş ki bizi her şeye muhtaç ediyor.
Evet, doğru. Biz de belediye olarak elimizden geldiğince bu işte mahalle mutfakları, ucuz yemekliğe katkıları yapmaya çalışıyoruz.
Ben Rihan Kaydaş. Ben şeyde oturuyorum.
Evet. Evet, eline sağlık. Eline sağlık. Evet, evet.
Çiftçi top attı başkanım ya.
800 lira. Sağ ol.
Bir çayımızı kahvemizi için.
Sağ ol, hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
%65'teyiz.
Merhaba delikanlı. Kolay gelsin, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Merhaba bacım.